Hocam öncelikle mücadeleniz için ben tebrik etmekle başlayacağım. Müthiş bir mücadele sergilediniz sahada. Çok e, önemli bir e, maç izledik aslında, Süper Kupa finali, ama sahadaki mücadele inanın Şampiyonlar Ligi finali gibiydi. Müthiş bir mücadele vardı bence. E, maçı kaybettiniz, sağlık olsun, neler söyleyeceksiniz?
Valla öncelikle e, birinci yarı dediğinize katılıyorum. İyi savunma yaptık, tempolu çıktık. Ama e, ikinci yarı bu e, savunma sertliğine, açıkçası karşı takımın savunma sertliğine biz cevap veremedik. E, biraz açıkçası uluslararası deneyim farkı biraz bence ortaya çıktı. Daha deneyimli, daha e, bu tür maçlar oynamış oyuncu Kastamonu Belediyesi'nde daha çok. Tabii ki daha çok çalışacağız. Eksiklerimizi gördük. Sezonun başı kupayı kaybettik ama e, eksikliklerimizi de görmüş olduk. Tabii ki e, çalışmaya, e, yeni kupaları hedeflemeye devam edeceğiz. İnşallah bundan sonraki kupaları alırız. E, sporcularıma e, emekleri için teşekkür ederim. Karşı takımı da kazandığı için tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Hocam e, sezon öncesinde, artık sezon başladı gerçi ama en önemli sınavlardan bir tanesiydi. Nasıl buldunuz takımınızı? Beklediğiniz gibi miydi? Geliştirilmesi noktalar, gereken noktalardaki o notlarınız neydi? Paylaşır mısınız?
Yani e, özellikle savunmadaki sıkıntımız, e, beklediğimiz sıkıntımız daha doğrusu devam ediyor. E, orta savunmadaki sorunu çözemedik. Ya korktuğumuz başımıza geldi açıkçası. E, onun dışında e, sezon başı olduğu için bir takım yerler oturmadı tabii, zaman içerisinde oturacak. Ama e, Konyaaltı Belediyesi olarak geniş bir kadroyla oynamak istiyoruz. E, bunu yapabilirsek e, her kupada şansımız olur diye düşünüyorum.
Transferler olacak o zaman hocam.
Şu anki takımımızdan memnunuz. Tabii ki sporda e, yarın var. Yarın ne gerekiyorsa yaparız.
Teşekkürler hocam.
Çok teşekkürler.
Dönegül, e, geçmiş olsun. E, Süper Kupa maçında Kastamonu'ya mağlup oldunuz, ikinci oldunuz ama çok güzel bir mücadele sergilediniz takım olarak, bireysel olarak e, güzel bir zevkli bir mücadele izlettiniz bize. Neler söyleyeceksin?
Ee, Bizim için gerçekten önemli bir maçtı. Gerçekten çok istemiştik. Ee, ama istediklerimizi yapamadık. Özellikle ikinci yarı istediklerimizi yapamadık. Yine de elimizden geleni yaptık. Ee, karşı takımı da tebrik ediyorum. Ee, daha önümüzde çok uzun bir yol var. İnşallah daha iyi işler yapacağız. Daha çok çalışacağız. Teşekkür ederim. Sağ olun.